Az sonra. Gamze güzelim bir bakar mısın?
Gamze şunu sesini kapat Gamze. Sesini kapat onu.
Gamze yavrum bir bakar mısın? Sus lan bir. Sana ne oğlum?
Koyduğumun evladı.
Abi çekersin abi.
Tamam, numaranı ver de karşılaştıralım.
Abi kusura bakma dersin.
Tamam numara.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma daha hoş geldiniz. Hey! Evet arkadaşlar, bugün Gamze ile çok çok güzel bir troll yaptık. Gamze'ye yürüdüm, yavşadım ve arkadaşlarının tepkisini ölçtük ve gerçekten çok kavga gürültü çıktı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz bu şakayı buraya yapacaktık. Fakat artık takım çağrısı attıkları için takımda bir dördüncü de vardı. Tanımıyorlardı. Takımdaki dördüncü benim, vallahi yukarıda Allah var, çok anama avradıma sövdü yani. Hala o çocuk bu videoyu hala izliyorsan, eğer benim kanala ulaştıysan, beni izliyorsan senin anana avrat bırakmadı bende. Yaptığım troll pişman oldum. Trollden soğudum. Yemin ederim trollden soğudum ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsak çok çok mutlu olurum. Ve Gamze ile daha fazla böyle troller istiyorsanız da yoruma troll fikirlerinizi bırakabilirsiniz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Ne çok konuştum.
Burak ben çağırayım sen gel tamam mı? Çağırıyorum gel.
Beni mi çağırıyorsun?
Çocuğun sesi de çok güzel bu arada. Burak'ın. Çok güzel şarkı söylüyor yani.
Ne yapayım Gamze, Burak'a mı <laughs> yürüyeyim yani? Sen şu an odadasın. Benle nasıl konuşuyorsun?
Lan biz Discord'dan konuşuyoruz salak.
Ya hayır, onu biliyorum Gamze, salak değilim ya. Çocukla aynı odadasın diyorum, seni duymuyor mu?
Hayır lan mikrofon kapalı. Sen şimdi buradan kapat tamam mı? Ben söyleyeceğim ona.
Aha.
Sonra sana istek atacağım sen gel tamam mı? Sen istek atma sakın ama.
Tamam.
Hadi öptüm bye.
Öptüm. He. Tamam hadi bay bay. <laughs> Sea.
<laughs>
Bro senin semt neresi?
Benim mi?
Ha.
Ankara.
Neyse.
Troll başlasın. Siz üçünüz arkadaş mısınız?
Yok ben bunları tanımam.
Yok, sadece Gamze ile ben arkadaş.
Senin yaş kaç Burak?
23.
Nerelisin?
Ankara.
<laughs> Adaylarımı bekliyorum.
Ankara mı? Ankara'nın neresi? Neyse. Ben Sincan. Gamze.
Efendim.
Sen nerelisin?
Ben Artvinliyim.
Artvin'i çok severim ya. Çok gidip gelmişimdir Artvin'e. Kaç yaşındasın Gamze?
19 yaşındayım.
19 mu? He. O fotoğraftaki sen misin?
<laughs> Evet. Başkası mı olacak?
He ya, çok fake fotoğraf koyanlar oluyor da o yüzden bir sorup emin olmak istedim ya, o yüzden. Öyle. Ama yani gerçekten bayağı güzel kızmışsın ha. Allah var yukarıda.
Sen ilk defa mı bir kızla oynuyorsun ya?
Yo.
Öyle bir havan var da.
Ne alaka, ben sadece doğruları söylüyorum Burak kardeş, sen niye şimdi atarlandın ki bana böyle?
Ya böyle her oynadığın kıza yavşıyor musun yani?
Alakası yok, ben sadece içimden geldi Gamze'ye söylemek istedim. Hem Gamze rahatsız olmuyor. Sen niye?
Aynen, ben bilirim o işinden gelenleri.
Gamze yani rahatsız olmadı, sen niye böyle davrandın ki şimdi?
Davranırım ben. Öyle her önüne gelene böyle konuştursaydık.
Sevgilisi misin?
Sevgilisi olmam gerekmiyor ki.
O zaman.
Sevgilisi olmam gerekmiyor.
Neyse tartışmaya gerek yok ya.
Ya Gamze bir şey demiyor.
Burak oyun oyna.
Sen niye bir şey diyorsun anlamadım yani kardeşim.
Ya derdene ben diyorum.
Aradan ne çıkıyorsun sen? Ben sana mı iltifat ettim?
Çıkarım ben.
Çıkaman kardeşim, Gamze bir şey demediği sürece sen çıkamazsın aradan.
Oyununu oyna.
Gamze sen bu çocuğu ne zamandır tanıyorsun?
Uzun zaman oldu.
Acıdım, acıdım sana. İstiyorsan bundan sonra oyunlara benimle gir. İyi oynarım ben.
Ben de sana acıdım herhalde, hiç etrafında kız yok.
Tövbe.
Tartışmaya gerek var mı?
Böyle UFO gören böyle masum köylü gibisin aynı.
Boş verin.
Gamze sevgilin var mı?
Ne yapacağım?
Ha, sordum Gamze, yani merak ettim. Olamaz mı?
Hayır yok.
Yok mu? İstiyorsan olabilir ama.
Gamze ben sana demiştim.
Ne demiştim Burak?
Saçmalama.
Ya böyle bayrak atınca dangalaklar denk gelip duruyor demiştim.
Kendinden mi bahsediyorsun? Yaptığım kötü bir şey yok benim. Ben dediğim gibi Gamze rahatsız olsa kendisi belirtirdi yani sen... Allah. Gamze uzatmayın falan filan diyorsun. Sen bana hiç böyle şey kötü laf söylemiyorsun. Sen benden hoşlandın falan mı? Resme baktın mı sen benim?
Ne dememi bekliyorsun? Yani sen şu an burada tersliyim. Sonra iyice kavga mı?
Yok niye ters diyeceksin ki? Alakası yok. Ben sadece insan gibi konuşuyorum yani.
Hayır yani ciddi olmayınca soruyorsun.
Ya şimdi Gamze ciddi olmak gerekirse hani beni yanlış anlama da ben seninle hani tanışmak istiyorum.
Ya koyun
Hani ben gerçekten fotoğrafına baktım bir hani farklı bir şeyler hissettiğimi düşünüyorum hani. Kötü biri falan değilim yani. Ben önüme gelen her kıza da yavşamıyorum. Ama seni görünce biraz tuhaf hissettim yani, bilmiyorum.
aşık oldun ha?
Ya hayır ben aşık oldum demiyorum da biraz tuhaf hissettim. Gamze eğer hani senin için de uygunsa oyun
Yani ne hissetmiş olabilirsin ki?
sonu numaranı verebilirsin bana, konuşuruz.
Abi saçmalığa bak ya. Salak mısın sen?
İbo sana bir şey söyleyeceğim ya.
Ya ne
Ha.
Söyleyebilir miyim?
hoşlanacaksın Allah aşkına ya.
Bir tane çok sevdiğim şairin bir sözü var. Acayip derecede tam benlik bir söz. Sana da söyleyebilir miyim?
Söyle.
Dert yarrağa benzer. En büyük bende sanırsın, tamam mı?
Bu mu söz?
Evet.
Okey. Gamze.
Abi benimle muhatap olma ya gerçekten.
Yani
Salak salak iş yapıyorsun.
ne yap?
Gelmişsin odaya, tamam mı?
Gamze ne yaptım ben, kötü bir şey mi yaptım sana?
Odaya gelmişsin.
Belki hayatın değişecek, belki mutlu olacaksın yani.
Abi
Niye bana bir şans vermiyorsun?
<laughs> hayatım seninle ne değişecek ya?
Daha tanımıyorsun.
Saçma sapan iş yapma.
Nasıl ne değişecek? Tanımıyorsun ki beni. Bende çok da para var.
Bana ne ya?
Gamze bir yakın oyna ya, uzak.
Sen bana oyun son numaranı at Gamze. Konuşalım ya. Zaten burada şu çocuk var diye mi konuşmuyorsun anlamadım da. Olur mu?
Abi gerçekten hayat salaksın ya.
Lan bomba niye çekiyorsun?
Gamze gel gel.
Oğlum deli misin lan?
Neye?
Oğlum sana ayar oldu.
Hayır oğlum bana ne ayar oluyor? Allah Allah.
Burak gel gidelim.
Hayır, Gamze'nin bekçiliğini mi yapıyorsun? Ben anlamadım ki yani. Gamze'yi korumakla mı görevlendirildin?
Kardeş sen herhalde yanında bir kız arkadaşın varken ona buna yavşattırıyorsun herhalde. Öyle bir pezevenk. Herkesi de kendin gibi sanıyorsun.
Yani eğer sevgilim değilse başkası hoşlanmışsa yavşayabilir, sorun yok.
Ha işte sen pezevenksin işte. Etrafta çok çakal çukal var var.
Pezevenklikle alakası yok bunun kardeşim, kız yani benim herkesin kendi seçimi yani, sen insanlara karışamazsın.
Çok alakası var. Aynen, pezevenk olmak bir seçim değil mi?
Bunun pezevenklikle bir alakası yok. Yanımdaki insan eğer benim sevgilim değilse hayatına karışmam yani, istediğini yapabilir. Bu beni hiçbir şekilde de ilgilendirmez. Kendi seçimi.
Boş yapıyorsun, boş.
Boş yapmıyorum oğlum mu?
İbrahim yaptığın saçmalık değil mi sence de?
Asıl boşu sen yapıyorsun yani. Ben burada Gamze'ye bir şey diyorum, aradan sen çıkıyorsun. Ben sana bir şey mi dedim? Allah Allah.
Rahatsız ediyorsun çünkü.
Ben seni mi rahatsız ediyorum?
Hayır, Gamze'yi rahatsız ediyorsun.
Gamze rahatsız olduğunu söylemedi ama. Söyledi de ben mi duymadım?
Ya sana bu kadar şey söylüyorum sence?
Gamze.
Yani Gamze rahatsız olduysan da yani sende kafa yok yani, benim gibi birini de kaçırmazsın.
Senin gibi birini de yani.
Ya sen kimsin ya?
Gel gel buraya gel.
Oyuna gelmişsin, yazıyorsun, ediyorsun, yavşıyorsun.
Birader ağzını bozacağım ama. Bak. Sana çok büyük küfür ederim ha.
Bu salak kendini bayılttı.
Kaldır beni gel.
He Burak, kalkabileceğini sanıyor mu Burak?
Bir numara kaldı.
Hayırdır Burak? Bundan sonra karışacak mı bana? Karışmayacağım abi de kaldırayım seni.
Ya senin ananı s**eyim, duydun mu?
Bak işte anca böyle anaya küfür edersin.
Tuttum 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 tuttum.
Ben bıraktım zaten gerizekalı.
Hak ediyorsun oğlum çünkü.
3 numara 3 numara 3 numara. Senin ananın ruhu bedeninin haline kadar ölüsüyüz.
Yani Gamze sen şimdi bu böyle seviyesiz insanlarla beraber mi oyuna giriyorsun yani? Ben sana söylüyorum, ben sana yeni bir hayat vaat ediyorum. Yani
Çok çocuğa bak ne var diyeceğim.
Ya senin vadettin ne olur ya?
böyle kekoları bırak yani, böyle kekolarla hiçbir şey yapamazsın sen.
Bomban var mı Gamze?
Girsin sana o bomba.
Bak bende bomba kalmadı.
Arkadaşlarım onlar benim.
Sıçayım böyle arkadaşlara.
Duydum lan.
Yani Gamze ben son kez söylüyorum, oyun sonu bana numaranı at ama yok ben bunlarla hayatıma devam ederim falan filan diyorsan ben anlarım ama he söyle, he söyle ne?
İbo. İbo. İbo İbo İbo.
He?
İbo.
Siz geçin. Siz geçin arabayla, ben gelirim.
Ben sana oyun sonu numara atacağım. Anana hükmedeceğim senin oyun sonu. Ben sana atacağım numara.
Bir numara bir şey diyeceğim, anama falan laf ediyorsun da ben sana bir şey dedim mi bir numara, sen niye aradan böyle çıktın?
Kardeşim anlamıyorsun kardeşim. Oyununu oyna, oyununu oyna.
Oğlum sen karakterin bozuk.
Ben ananıza
Şerefsizsin, o adam da oradan karışıyor.
bir dakika, ben sizin ananıza küfür ettim mi?
Yavşak. Sabahtan beri yavşaklık yapıyorsun lan piç.
Yavşak olan sensin, gelmiş burada anama küfür ediyorsun.
Oğlum bak ben anama bak bana bak bana.
Beni bir dinle.
He.
Oğlum hak et.
Beni dinle bak. Ben anama sövdürecek bir hareket yapmadım burada. Sen sabahtan beri yapıyorsun.
Böyle çocuğu yetişiyor.
Senin anan kıymetli değil demek ki, sövdürmeyi seviyorsun. Burada yavşaklık yapıyorsun.
Ben burada yavşak, benim yaptığım bir şey yok. Ben burada Gamze'den, ben sadece Gamze'den hoşlandım, bunu söylemek istedim kardeşim, hayırdır.
Hoşuna gidiyor demek ki anana sövdürmek.
Ben de senden hoşlandım. Gel oyun sana.
Sana hayırdır a**ına koyayım.
Ben de annenden hoşlandım bir numara. Anneni ver de. Ya tamam, ben bunların sesini kapatıyorum ya, dur. Gamze güzelim bir bakar mısın?
Gamze şunun sesini kapat Gamze. Sesini kapat onun.
Ben ses.
Gamze yavrum bir bakar mısın?
Gamze sesini kapat onun.
Bir sus la. Sus lan bir. Sana ne oğlum?
Koyduğumun evladı.
Sus lan. Oğlum ben sus diyorsam susacaksın lan.
Bunu çocuğu.
Sus köpeğe bak.
Tamam.
Sus.
Lan sus, sen sus asıl. Kıskanç köpek, ne kıskanıyorsun?
Geri zekalı.
Sen hayatında tabii hiçbir kıza açlamadın, tabii kıskanıyorsun beni.
Lan oğlum.
Burada gelip burada bana lagaluga yapıyorsun burada, yani boş yapıyorsun. Burada geliyorsun kızı koruyormuş taklidi yapıyorsun bana.
Kapatıyorum senin sesini.
Kapat tabii, köpek gibi kapatacaksın.
Ben kapattım.
Koydum bebesi.
Gamze.
Abi ben şaka.
Ne var ya?
Niye konuşmuyorsun?
Gamze kapatmadım sesini. Şunu kapat sesini ya.
Abi susmuyor ki.
Gamze.
Gamze, Gamze, Gamze.
Sesini kapat. Sesini kapat.
Niye konuşmuyorsun benimle Gamze?
Hoparlörü gel. 3 numarayı sıfır.
Hoparlörden kapat 3 numarayı. Kız.
Gamze bir söyler misin?
Dur bekle.
Benim sesimi açsınlar, orada kudurmasınlar.
Tamam.
Gamze ne olur yani sen...
Bombanız var mı?
Yaptın bak doğru düzgün sana bir şey sormak istiyorum gerçekten.
Bende bir tane var.
Ha.
Hacı sen bana bombayı versene. Ben çok iyi bomba
Yaptığın sence doğru bir şey mi?
Benim yaptığım yanlış bir şey yok ki Gamze. Ben senden çok hoşlandım. Yani sevgilim olmanı isterim yani ben.
atarım. Piçe bak bak bak.
Neyimden hoşlandın peki?
Yani ses tonundan, güzelliğinden hoşlandım yani, etkiledin beni. Bak bende para da var Gamze.
Ya Allah aşkına ya.
Hayatımızı yaşarız Gamze.
Ne kadar lan
3 numara var ya.
Enerjin var mı?
ne yapayım senin paranı ben?
Bak var var.
Enerjin var mı?
Param senin köpeğin olsun Gamze. Sen yeter ki he de bana.
Nerede 3 numara? Nerede o?
Burada. <clears throat> Bombası var.
Hacı şu.
Gamze?
2 numara şimdi sen.
Liyakat yeme ya.
Vay ananı avradım.
Ha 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 ha
Sen beni nereden?
Bomba atacak bomba.
Yanacaksın.
Ne yapıyorsun?
Benim anama küfür etti. Benim anama kimse küfredemez.
Tutturma ona, tutturma sen tut.
Ananı s**eyim seni.
Çünkü. Niye Avrupa açtım ki ya böyle salak insanlar.
<laughs> Oğlum kıskanıyorsunuz lan, kıskanıyorsunuz lan. Kıskanıyorsunuz oğlum.
Bırakın bombalaşmayı ya adam var adam.
Kıskanıyorsunuz lan, kıskanıyorsunuz lan. Seni de kaldırmayacağım. Gamze ile tek başıma oynayacağım.
Lan adam var adam.
Gamze ben seni kurtarırım.
Gel Gamze tutsana be.
Ben seni kurtarırım Gamze, boş ver, bu ikisine gerek yok. Bu ikisi bok yesin. Kıskanç köpekler. Gamze belki oyunda ölebilir ama benim kalbimde ölemezsin Gamze.
Ananı s**.
Ya ne kalbi ya salak salak konuşma.
Gamze ben sana...
Gelsene.
Ben mi geleyim? Geleyim. Hemen geleyim.
Gel.
Bak sen de beni sevdin işte.
Hayır sen değil.
Nasıl çağırıyorsun yanına, geldim.
Seni sevmedim.
Hop.
Niye seveyim ben seni ya?
Nasıl sevmedin?
Senin neyini seveceğim? Terbiyesizsin gerçekten.
Ne terbiyesiz Gamze, ben küfür etmedim, bir şey yapmadım. Sabahtan beri ikisi anneme küfür ediyor. Ben bunlara küfür ettim mi? Ben bunlara bir şey bile demedim.
Niye küfür ediyorlar?
Niye ediyorlar? Ben de onu diyorum. Niye ediyorlar?
Niye küfür ediyorlar?
Ses gelmiyor bize.
Geliyor şimdi. Gelsene bir numara.
Gelse lan, senin keyfini mi bekleyeceğiz?
Sana ne? Ben bekliyorum. Sen bekliyorsun.
Seni kimse bekletemez Gamze. Ne oldu la? Odaya annem baskın yaptı da yandan mı yazıyorsun? Sesi açsana sen. Açtım sesini, söyle. Ama küfür etmeden konuş.
Sesim geliyor mu sana?
Bak geliyor, bak küfür etmeden konuş.
Yok, küfür etmeyeceğim.
Bak ben sana hiçbir şey söylemedim. Ben sadece burada Gamze ile konuşuyorum.
Sana küfür edeceğim sana.
Bak ben sana tekrardan söylüyorum. Boşuna küfür etme. Küfür ettiğin zaman sesini kapatırım yani. Ben sıkıntım seninle veya Burak'la değil. Ben burada Gamze ile insan gibi konuşuyorum.
Bir dakika.
Aramıza girmeyin yani.
Götlek abazası.
Kapatıyorum sesini.
Etkilendim.
Açtım, söyle.
Siktir git kapa.
Kapatıyorum sesini. Açtım, söyle.
Kapatmazsan ananı sik.
Kapatıyorum sesini. Açtım, söyle.
Tamam bırak.
Abi dalga geçmeyi kes bu ya.
İbo mu ne güzel İbo
Vay
Tamam bak ben buna çok...
dedin.
işi geldin ya gerçekten.
Bir daha İbo der misin Gamze? Hoşuma gitti.
Anan da öyle diyordu, sen olur.
Gamze, bunun sesini kapatır mısın?
Efendim.
Kapat kapat.
Sen çıksana.
O kim ya? Biri havlıyor.
Oyundan çıkamam. Rank kasıyorum. Yoksa ben de bununla oynamaya meraklı değilim.
Tamam, onun sesini kapat, duyma sen onu. Ha bu arada ben zaten Ankara'da oturuyorum. Sen bana numaranı ver de seninle görüşelim.
Sincan'dayım kardeşim, gel.
Tamam tamam.
Gel gel Sincan'a.
Ver numaranı.
Sincan'a sağa gelirsin ama Sincan'dan ölümün çıkar, ölümün.
Numaranı ver. Numaranı ver ver.
Tamam, oyun sonu vereyim numaramı.
Anan da öyle.
Siktir orospu çocuğu.
Oyun sonu atma beni. Odadan atmayın beni, numaramı vereyim, okey mi? Zaten Gamze'ye de vereceğim.
Yo şimdi ver numaranı. Oyun sonu değil, şimdi ver numaranı.
Lan söz veriyorum, oyun sonu vereceğim. Söz verdim, Gamze'ye de vereceğim, sana da vereyim.
Oyun sonu değil oğlum, versene.
Şimdi mi arayacaksın?
Lan ver şimdi, ver numaranı. Oyun sonu değil.
Oyunun bitsin ararsın.
Ya şimdi ver. Ya şimdi versene.
Oy oy.
Ver şimdi hadi.
Keçiören'i biliyor musun?
Hadi söyle. Yazıyorum, hadi söyle.
Lan oyun sonu vereceğim lan, söz verdik lan.
Ya oyun sonuna başlatma, hadi şimdi ver.
Ankara'da karşıma çıksan var ya, ağzın açık kalır açık. Abi çekersin direkt.
Oğlum işte ver numaranı, ver işte.
Abi çekersin abi.
Tamam numaranı ver de karşılaşalım.
Abi kusura bakma dersin.
Tamam numaranı ver de karşılaşalım diyorum.
Gamze'yi tanımıyorum dersin bana.
Ver numaranı.
Konuşma lan.
Lan numaranı ver de işte çıkacağım karşına.
Konuşma lan. Köpek.
Boş yapma, boş yapma hadi.
Gamze çıktı ama evlat.
Boş yapma, ver numaranı.
Ya konuşma kardeşim ya. Oğlum ben size bir şey demedim.
Aa çıktı Gamze, hadi ver numaranı ver.
Oğlum ben size bir şey demedim.
Tamam oğlum ver numaranı ver ya.
Siz niye oradan?
Oğlum numaranı versene lan. Lafı şşt, bak lafı dolandırma, bak numaranı ver.
Oğlum papağan gibi aynı lafı tekerleyip aynı lafı tek söyleyip durma, ağzını vururum ha.
Kodumun çocuğu söyletme o zaman.
Ağzını harbi vururum yani.
Söyletme o zaman bak.
Küfür etmeden konuşacağım benimle. Oğlum küfür etme
İbo ananı.
Oğlum biraz delikanlı olsan, bak birazcık delikanlı olsan o kadar küfüre verirsin o numaranı.
diyorum bak. Kardeşim. Lan küfür et.
O kadar küfre verirsin o kadar.
Oğlum küfür etme bak.
Adam değilsin ama. Hadi ver numaranı ver.
Oğlum bak küfür etme.
Ya ananı avradını seni doğuranın amına koyayım, seni böyle yetiştirenin amına koyayım.
Çocuğu.
Tamam dur dur. Dur dur, bir şey diyeceğim Burak. Dinliyor mu beni? Dinliyor mu? Burak. Vallahi bir şey diyeceğim. Burak.
Bırak s***.
La bir dakika, bir küfür etme bir numara. Duyuyor mu benim? Lan bir dakika, lan bir dur bir dur ya.
Ölüsü sikim.
Bir dur lan, hala küfür ediyorsun lan, bir dur. Gamze benim.
Oğlum sen seversin.
Bir dakika bir dinle bir dinle.
Geldim.
Ha. Ya Gamze şunlara olayın gerçeğini anlat. Anlatamıyorum, yine anama sövüyorlar ya. Bir gerçeği anlat, troll olduğunu söyle. Söyleyemiyorum, hala anama sövüyorlar ya. Allah kahretsin.
Yani
Doğrusunu da diyemiyoruz lan. Şey Gamze, sen bu bir numarayı takım çağrısından mı buldun?
ama o
Arkadaşın değil mi bu bir numara?
çarşıdan geldi. Yok o değil ya diyorum.
Oğlum siz ikiniz oyun mu oynuyordunuz lan?
Ulan oyun oynuyorduk, oyun oynuyorduk da video çekiyordum da Gamze'nin arkadaşı değil misin? Senin ben anan ne çok sövdün lan bana öyle. A**ımın evladı. Hadi Gamze çıkak da şu Burak'la konuşak.
Oğlum yapacağınız şakayı sikeyim.
Burak'la konuşak. Evet ulan senin bak, senin bu çocuk ananı harbi yavşak herif.
Yapacağınız şakayı sikeyim. İnsan bir...
Kaldırma Gamze onu, kaldırma onu, bombala ya.
Lan ana oğlum.
O salağa boş ver. Hadi sen gel çık lan oradan. Burak biz bir Gamze ile troll videosu çektik. Biz normalde Gamze ile bayağıdır tanışıyoruz yani.
Lan oğlum böyle troll mü olur amına koyayım ya?
Yani seni trolleyelim dedik. Hani Gamze ile dün de konuştuk bunu. Burak diye bir arkadaşım var, bayağı tepki gösterir dedi. O yüzden böyle bir troll yaptık ama ulan ana avrat bırakmadınız lan bende.
Ya bir şey demiyorum ya. Vallahi çok kızdım.
Burak o zaman hakkını helal et. Ben kaçıyorum.
Bir şey demiyorum kardeş, hadi. Allah'a emanet.
Niye bir şey demiyorsun oğlum? Hakkını helal etmeyeceğim mi?
Demiyorum bir şey, hadi güle güle.
<laughs> Oğlum niye demiyorsun? Troll videosu diyorum. Aynı memleketteniz kardeşim. Daha niye bir şey demiyorsun?
Çok sinirlendim çünkü.
Gerçek. <laughs> Neyse tamam o zaman.